Maç havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin, yanımda babam var. Bugün Galat bugün Kayserispor Galatasaray maçıyla karşınızdayız. Gerçek futbol izlemek isteyenlerin
Evet, bugün özümüze döndük.
Osimhen var, herkes var yani ya.
Ne ararsan var.
Bir Barış yok.
Bir sene sonra kendi evimizdeki ilk maç çekimimiz olacak. Bir öncekini nerede çektik?
Aynen ya.
Statta Karagümrük'ten paylaştık.
Stadyumda çektik Karagümrük.
Ee, dünkü maçı izleyenler varsa bizim çekimi biraz, biz de yorgunduk.
İyi gel. Gel.
Maçın havası da yoktu. Bir de Fener'i çekince çok da wow coşamıyorsun yani bir birden sonra. Şimdi e, kadroları gördük. Yakup sol ön gibi duruyor. Ee,
Ya büyük ihtimal Yunus'la değişmeli oynayacaklar.
evet.
Yunus Sara falan
E, Okan da öyle söyledi. Bugün Barış kardeşimiz oynamıyor. Şimdilik kardeşimiz diyorum. Ee, paylaşımlar yapıyor.
Instagram'dan paylaşım yapıyor.
Daha gideceği çok yolu var Barış'ın da. Bayağı amatörce davrandı, onu gördük.
Menajere uymayacaksın.
E, menajere uymayacaksın da menajer sana ayak ayak üstüne at dese bile yahu biz buranın ekmeğini yedik, biz ne yapıyoruz demez misin kardeşim ya?
Değil mi ya? Sıfırdan yukarı çıktın.
Hani bazen kafasız oynuyorsun bu topu diyoruz ama saha dışında da kafasız davrandın. İnşallah toparlarsın kendini. Yoksa Galatasaray'a oyuncu mu yok deriz, geçeriz yani.
Yani.
Biz bir futbolcuyla var olmadık. bin dokuz yüz beş yılından beri bu kulüp bir şekilde ayakta duruyor. Durmaya da devam edecek. Bu akşamki maçla ilgili beklentim de Kayseri'yi bu sene hiç seyretmedim.
Ben de hiç seyretmiyorum.
Yani bilmiyorum.
Kaptan Apo.
Kaptan Apo ama bizi seyrettik defalarca.
Apo Kerim.
Geçen sene de rahat bir galibiyetti burada. Icardi yedek galiba. Icardi'yi biz buraya aldık. Ne diyorsun Icardi maçla ilgili?
<laughs>
Pozisyon gereği dedi. Şey, formasyon gereği yedekteyim.
Ee, burada bizim <laughs> sizin yanınızdayım.
Bizle beraber e, maç tahminim bol gollü olmayacak gibi geldi bana ya.
dört bir.
Ben dört bir.
<laughs> Yok ya, dört sıfır gol bile yemeyiz biz. dört sıfır.
Vallahi ya bir sıfır ya sıfır sıfır.
Yok ya.
Totem mi yapıyorum acaba?
He. O dur baba, unutuyorduk. Arkadaşlar uzun zamandır videolar atmıyoruz. Şimdi YouTube'a geri döndük. Seri şeklinde tepki videolarımıza devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bol bol like atın, bol bol izleyin, tavsiye edin, önerin.
<laughs>
Ee, biz boşa kürek çeken bir kadro değiliz.
Evet. Yani
Ara verdik ama geri döndük. Bu sene bomba gibi yayınlar yapacağız.
kesinlikle like atmanız çok önemli.
Hafta içinde de Şampiyonlar Ligi kura çekimi var. Bakarsın onu da Cuma günü kaçta onu bilmiyorum.
Cuma günü buradasın değil mi?
Akşam yokum.
Evet.
Saatine göre yayın yaparız.
Sabah çekiyorlar, sabah çekiyorlar.
Yayın.
Umarım. O yüzden like atmayı unutmayın. Maç başlıyor arkadaşlar.
Bu hangi atkım benim ya?
bir, iki, üç. Cimbom bom.
Opoku'dan bir orta Günay çok rahat.
Ne yapıyorsun sen?
Vallahi sırf şu Günay'ın da adı Günay olduğu için yabancı kaleci arıyoruz. Tamam.
Ya, Şampiyonlar Ligi...
Daha iyisini de hak ediyoruz ama ne bileyim Günay'ın da daha bugüne kadar olan bu da yenir mi dediğimiz bir golünü hatırlamıyorum ben ya.
Ben
E işte. Hayır vurma.
Hayır, direkten döndü.
Aa. Ben de vurma dedim ha, iyi mi?
Ya bu adam çok iyi şut çekiyor ha uzaktan.
Ama çok dandik gitti o top nasıl? <laughs> Eh. Yine otobüse karşı. <laughs>
Ya uyuz oluyorum ya, ne bu ya?
E ne yapacaksın abi, adam gelecek de beşlik mi olsun?
Evet. <laughs> Bize...
Şeyde sıkıntı var. Şimdi gol yesem bile böyle oynamaya devam etmek saçma oluyor. Amacın ne kardeşim senin ya? Biz ne diyoruz Bayern Münih maçlarında, beklesek de yenileceğiz. O zaman futbolumuzu oynayalım. Sen de aynısını yap bize. Abi Yunus'un pasları da... Eyvah. Kimse yok burada.
Lan. Hocam. Oh, el patron ya. Yok etti oradaki şimdi.
Abi tacı atmadan da tutardın sen onu be.
Ne yapmıyorsun?
Yapma be güzelim be.
Ne yapıyorsun ya?
Her şey çok iyiydi de o ayak içi nedir öyle alakasız yere ya.
Sana yakışır mı lan bu?
Gayet de güzel. Adam da güzel.
Aa baba tam ayağımın ters tarafına gelmiş be.
Şey de güzel, önünü açtı onun. Ters koşuyla Osimhen. Ah be abi.
Ya plase niye vuruyorsun? Çak gitsin be.
Ya döküle döküle gittik. Bari golle sonuçlansın.
Hayır ya. İlk golünü atacaktı.
Abi dibine insene şunun ya. Bunda gol vuruşu sıfır ya. Geçen sene aynısını Osimhen attı, bu atamıyor. Dibine ineceksin abi, nereye vuruyorsun?
Hayır sana. Oh! Oy! Oh! Hocam al şu topu.
Top nerede lan? Yani artık orada da paslaşmayın. Biri vursun kaleye ya. Hala tek pas, sağ pas, sol pas. Oo, <laughs> vuracakmış gibi yapıp.
Oh!
Faul yok.
Of!
Oy.
Öküzüye bak.
Ne eli ya?
Neydi lan?
Osimhen mi?
Sana hayır! Vur! Gol!
Oh be.
Eren attı. O abi Bellingham sevinci yapıyor.
Ulan Eren attı da. Bu sahne neyi atacak peki?
Yani onu at ya.
<laughs> Allah Allah.
Ama kaleci de hiç geldi.
Sen neyi atacaksın sana? Bir aksilik yoktur inşallah.
Osimhen gene oraya yalandan bir koşu yaptı.
Eren nereden?
Yalnız Yunus gene yapacağını yapmış.
Çok.
Hayır, Sané bir de ka- kaçırdıktan sonra Sané'ye bak. Bak şimdi.
Bakayım.
Sané'nin ha, ruh haline bak. Göstermiyor. Arkasının önünde elini havaya kaldırdı, böyle yapıyor. Oğlum belki atak devam edecek. Ne yapıyorsun? Forvet atıyormuş. Ulan ne meraklısın bitirmeye. Azıcık daha oynasaydık. Evet, ilk yarı bitti.
Ee, fena bir ilk yarı değil, ne diyeyim. Çok müthiş de bir ilk yarı değil. Sané'nin çok kaşır, net kaçırdığı bir pozisyon vardı. Onu Eren Elmalı tamamladı. Yani bunu atmayacaksan niye atacaksın? Ama olsun. Ee, yani Barış yok çünkü.
Yani sol taraftan hiç gelemiyoruz. Orada Eren önde oynuyor gibi gördük. Onu da tam anlayamadık yani.
Yani Barış'ın yok eksikliğini Eren Elmalı ile kapatıyor gibi Galatasaray.
Jakobs'u Jakobs da beğenmedim yani. Girişler falan. Kontrolsüz giriyor.
Çok ağır, saldırgan oynuyor ya. Evet bence de.
Yunus gene bugün biraz topluyor ortalığı. Forvet arkası gayet verimli görüyorum. Yani çok zorlanmadan alabiliriz de ama e, futbol bu, belli olmaz. İkinci yarıda herhalde İkinci yarıda ne yapar sence ya? Zaniolo var, Icardi var.
Zaniolo'yu oyuna şey Jakobs'u çıkarıp Zaniolo girsin bence.
Yani hücuma yönelik oyuncularımız çok fazla da. Ama Zaniolo da bu tarafta oynuyor.
Fark etmez, Okan her yerde oynatır onu.
<laughs>
<laughs>
Böyle.
Like atmayı unutmayın, ikinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarıda görüşürüz.
Evet, e, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. İkinci yarı başladı. Oh! Oy!
Aa!
Oy, oy, oy! Çok iyiydi.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ortayı sana mı yaptı?
Hiç görmedim ama bu bildiğin Icardi gibi kafa vuruşu yaptı he. Oğlum ne, baba ne güzel attı.
Bunlar neye itiraz ediyorlar?
Ya yine neye ağlıyorsunuz be? Hadi oradan hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ki.
Adam kendi atlıyor, kendi umursamadı bile.
Ortayı sana yapmış. Bir dakika lan, golü kim attı?
Oho!
Kendi kalesine mi attı yoksa Eren değdi mi? Bir de herifin eline çarpıp girmiş ha.
İkisi birden. Evet, ilk, ilk ama Eren de yiyor.
Hayır.
Çok iyi attı.
Kimse hiçbir şeye itiraz etmiyor pozisyonda. Gol olunca hemen hakemin yanına, orada bir şey vardı. Allah Allah. <clears throat>
Ya Trabzon İban atsın bir iki milyon üç milyon daha atalım ya.
Yani Trabzon'da oynarken deseler ki ya bir iki sene sonra Sané orta yapacak, sen gol atacaksın.
Yanında Osimhen ve Sané olacak.
Sané mi? Hangi Sané?
Sané hangi Sané?
Bayern Münih'te Sané. Benim Bayern Münih kim alır lan? Yok lan Galatasaray alacak. Ha siktir sen diyeceğim onu kim?
<laughs> Artık Galatasaray.
Peki benim Galatasaray'da ne işim var? <laughs> Seni de alacaklar.
Seni boş ver. Sané'nin ne işi var? <laughs> Oy. Oy. Oo!
Sen onu atarsın tek başına, yürü lan.
Hadi Sané. Leroy Sané geliyor. Leroy Sané. Bırak Osimhen'e. Ananı ya.
Ne yapıyorsun ya?
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Leroy Sané. Oğlum oynasana. Ay!
<laughs> Seni Allah kahretsin.
Oğlum adam yürüyor, koşmuyor, yürüyor.
Hayır. Adam kımıldamadan iki kişiyi geçti.
Bak bak.
<laughs>
Ay!
Ay.
Yapma be.
Hayır, Osimhen nasıl tek vuramadı o topa?
Yunus, Yunus. Abi o kaçar mı ya? O kaçar mı ya? Adam hayatının pasını vermiş.
Eren de asist yapıyordu ha. İki gol bir asist.
Ya Yunus yapma Allah aşkına ya.
E bu çok iyi pozisyondu ya.
Of. Ay. Ya Yunus yapma ya.
Aa!
Abi ne yapıyorsun ya?
Yunus da Osimhen'e bakıyor ha.
Abi ne yapıyorsun ya? Çarptı Osimhen'e. Bak işte Avrupa'da da bunları kaçırırsan sonra üzücü bitiyor son. Süper Lig'de kaçırırsan yine atarsın ama Avrupa'da böyle olmuyor.
Abi. Ya niye acele ediyorlar ki vuruş kısmında? Boşsunuz zaten ya. Düşün taşın vuruşunu yap. Hah. Abi işte oyun zekası bu ya.
Vur!
İşte bu be.
Vur! Vur!
Icardi, Zaniolo, Osimhen.
Yes! Çok iyi.
Koçlarım benim.
Of. Müthiş.
He öyle içerisi beberon gibi. <laughs> Mahşer'in üç atlısı. Mahşer'in üç atlısı. Şu pası kim atıyor lan orta sahadan? Ha?
Hiç kimse atamıyor.
Icardi'nin attığı pasa bak.
Of.
<laughs>
Yes be. Woohoo!
Bu gol güzeldi. Hazırlanış açısından bak. Icardi'nin oyun aklı hiçbirinde yok ya. Sana kayboldu ya. Sana kayboldu.
Dediğinde. Oy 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 Leroy Sané.
Sana kayboldu.
Baba ne yaptın?
Dur. Sana kayboldu <laughs> dedim.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Ama kalecinin de moralini çok bozdular ha. Uzan, uzan, uzan.
Baba onun Neuer bile kurtaramazdı.
Sert vurdu da o da bir anda bu patlamalı koşuyor ya. Öyle bir şey yaptı bak, duruyordu öyle gene uyuyormuş gibi. Demin sana da gol atmadı filan <laughs> diyordu.
<laughs> Tam zamanında oldu.
Allah kahretmesin, ne desek oluyor ya. Hatta üç saniye önce de sana kayboldu diyorduk.
Bir tane daha atsan alırdı.
Bunları hep not al.
E ah!
Arkadaşlar bunlar hep kahinlik değil, yılların tecrübesi. Yaz buna da.
Berkan ne yaptın lan? Ah be Icardi, ah be.
Ha bir de sen at.
Ay, yollamayın ya adamı.
Oğlum yenilen gollerde kaleci ne yaptı ki ya? Ayıp lan. Bu çocuk iyi bir kaleci ya. Yanlış yapıyorlar. Galatasaray'dan rahat bir galibiyet. <clears throat> dört bir alırız demişti Metin. <laughs> dört sıfır bir.
dört sıfıra çevirdim. Aa, oradan sonra dört sıfıra çevirdim ben de.
Ben onu duymadım.
Videolar.
Yani rahat maçtı. Kaleciyi ayıp etti yani bu Kayseri seyircisi. Kalecilik ne oldu da bu maçta bu kadar tepki geçmiş, eskisi var mı hikayenin bilmiyoruz ama yanlış yaptılar. E Galatasaray evet şu an kaleciyi görüyoruz. Yani çok gereksiz işler bunlar ya. E, İki takım arasında ciddi bir kalite farkı var zaten.
Yani.
Yani bunu bir oyuncu üzerinden okumak çok doğru değil. Bak Okan da şey yapma dedi. Yani işte.
Gerek yok bu tavıra. Biz kendi futbolumuzu oynadık. İyi oynadık.
Yani biz baskılı oynadık. Yani iki sıfır olana kadar Kayseri o zaman hücuma çıksaymış kardeşim. Otobüsü çektiniz, beceremediniz de.
Yani. Yani.
Yani kalecinin hikayesi mi bu? Kalecilik bir maç yoktu yani. Ee, tabii son şey hazırlanış açısından güzeldi. Osimhen'in golü.
Çok iyiydi.
Bütün babaların topa dokunduğu bir pozisyondu.
Icardi, Zaniolo, Osimhen.
Ya fazlasını atardık. Her bir eleştiri de Osimhen'e. Yani fazla agresifsin.
Yunus'u da bağırdın çağırdın.
Ya oyun içindeki hırsını anlıyorum ama gerek yok. Türk, Türkler biraz Akdeniz insanı da duygusaldır. Senin kabilende belki böyle şeyler yok ama.
<laughs> Kabile.
<laughs> Yani. E, Leroy Sané de ben buradayım dedim.
Ben buradayım dedi, beni de unutmayın dedi.
Leroy Sané'nin patlamalı hareketleri çok ilginç. Yani çok hızlı bir oyuncu.
Çok. Yani çok fark ediyor.
İnşallah daha verim alırız. Ee, Barış'ın olmadığı bir haftayı dört gole kapattık.
Her nereden baksan
Aha, aha e, iyi. Sen geri çekil, benim önüm kaleye doğruydu diyor da yani o seni nereden görsün kardeşim?
tamam iyi.
Ama Osimhen'in beden dili pek iyi gibi değil. Artık bilmiyorum ya, onu da hoca çözecek, oyuncular çözecek kendi aralarında.
O Leroy Sané şimdi üçü çektiriyor.
Yani tamam hepiniz gol atmak istiyorsunuz da.
Baba izle izle. Üstüne atlayacaklar.
Yok ya o.
<laughs>
<laughs> Allah verir.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dün ne demiştik? Futbol izlemek isteyenler bu akşam bizi seyretsin demiştik. İşte görüyorsun dört attık, beş tane daha atardık.
Çok rahat atardık.
Pozisyon var, güzel hareketler var, organizasyon var. Uyumak isterseniz öbür kana-, öbür takımların maçlarını biz de çekiyoruz. Azıcık uyuyoruz, azıcık çekiyoruz falan filan.
Aynen, aradayız.
O zaman hafta içi Avrupa maçlarında görüşebiliriz belki.
Like atmayı unutmayın. Evet, Benfica Fenerbahçe belki.
Benfica Fener maçı olabilir.
O zaman like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyoruz.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.